Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün tekrardan 4. ligin üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Tıklasana. 4. ligin üstüne çıkmaya çalışıyoruz ve mezarlık destesiyle. Bakalım mezarlık destesi ne alemde, biz ne yapabileceğiz? Dün zaten şeyin zımbırtısıyla oynadım. Neydi onun ismi? Mega ile oynayabiliyoruz. Yani no skill gibi bir şey zaten o engelli destesi. Yani okey bir desteydi. Şimdi de bununla deneyelim. Bakalım nasıl geçecek maçlarımız. Şunu görünce nedense iksir golemi geliyor artık aklıma. İpneler iksir golemi kullanıyor çok fazla. Şöyle gereksiz bir hamle yaptım. Nedenini sormayın. Söylemeyeceğim. Dur bakalım. Çakalovski ne yapıyorski? Bakalım bir. Bu ne oynuyor ya? Ebron. Havan mı? Gözüme bir şey kaçtı. Havan mı oynuyorsun lan? İt. Yo, bir şey oynuyor. Farklı bir şey oynuyor. O kartların ismini unuttum ben bu arada. Oğlum şu ne vuruyor? Yuh yuh. Topa bak. Topsuz it. Sağ tarafı da vermişiz bu arada. Güzel verdik sağ tarafı. <clears throat> Şimdi adam mecbur oraya bir şey daha harcadı. Tamam bakalım. Biz geriden çıkacağız. Bunun da vurmasına izin vereceğiz. Ne yapayım yani? Hangi birini tutacağım aman ki? Adam bir 7 iksir atıyor. Bir 10 iksir atıyor. Bir 15 iksir atıyor. Bir de yıldırım atsa tam olacak. Şimdi köprüyü geçtik, tamam mı? Köprüyü geçen ayıya dayı denir. Şöyle şunu da atalım. Bakalım ne olacak. 1, 2, 3 vurduk. Bakalım, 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 bakalım. Vur cadı, vur cadım, vur cadım, vur cadım, vur cadım, vur cadım, vur cadım. Adam sıfır canla anasını sikti bizim askerlerin. Helal olsun kardeşim sana. Sen büyük bir askersin. Sana bir asker selamı çakacağım. İte bak, bir kere vurdurdu ki anasını babasını ısırdı mı çocuğu seni. Piç. <clears throat> Bu ne alaka lan? İt. Bunu nereden öğrendin sen? İt. Oğlum ne ok attı adam ya. Ok anasını belledi lan. <clears throat> Abi buraya niye dönmüyorsun canım benim? Mezarlığa niye döndün? Kurban oldum. Canım sen böyle gel ya. Sen çok seksi bir kardeşimize benziyorsun. Allah, köprüyü geçiremedim, gördünüz mü?
Oğlum Buz ne görev yaptın be sen kral ya. Sen büyük adamsın Buzcu. Hadi reis vur sen de artık. Yalandan izliyorsun ha, ben görüyorum seni. Cadı. Yalandan izliyor ha, böyle böyle bir şey yapıyorsun, atmıyorsun ama. Cadıcığım. Yani lütfen izleme yalandan. Çakal çakal izliyor şeytan. Sütüm bitti. Evet. Şöyle hemen geriden bırakalım. İlginç bir hamleydi. Oğlum kuramadım. Mouse'u tutamıyorum. Elim ayağım titredi yemin ederim. Mouseman. 1500 hasar yedik. Güzel. Kendime sardım. Soldan atarsam zehir. Gerçi deprem vardı bunda. Uf. Depremi yok aslında. Girebilir miyiz diyeceğim de nasıl gireceğiz ama kim bilir bunda ne ipnelikler var. Ama ipnelikleri en az... Yok yok ya, abartmayalım. Dur ya. Sonra yaprağı yiyorum. Ben sevdim eller aldı. Neden ben ölmüş müyüm? Güzel güzel güzel. Zaten oğlum bu adam çok fazla iksir harcıyor ama amına koyayım her seferinde de savunuyor. Ben anlamadım ki. Baksana vurduğu hasara. Adam 2500 hasar vurmuş, biz daha dokunamadık bile adamın zımbırtısına. Şuna bak, harcadığı iksire bak piçin. Yerler bu sefer ben atacağım. Amına korum yemin ederim. O kadar iksir harcayıp yani vuramıyorsak bizde bir bokluk vardır muhakkak. Abi hiç vuramadık ha, farkında mısınız bilmiyorum ama iki tane mi bir tane mi ne vurduk yanlışlıkla o da. O kadar iksir harcadım amına koyayım. Ya anti deprem atsak da bir sik olmuyor ki, ben anlamadım ki, adamın iksiri bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Bak şimdi bak. Köprüyü geçti it. Tamam mı bak. Abi niye geri dönüyorsun be amcık seni ya? Niye geri dönüyorsun ya?
Soru işareti amına koyayım. İyi olan kısım neydi tam olarak? Vallahi iyi olan kısım ne yani? Anti olman dışında ne iyi mesela? Adamın deste de ne dönüyor amına koyayım? O kadar eksi zararı yaptı. Yemin ederim adama dokunamadık bile ya. O ilkinde mouse'da hareket ettiremedim ya. Hep oradan kaybettik ya. Neyse. Şu an evrimi döndürüyoruz. Bakalım Valkür geldi karşımıza. Adam ilk 10.000'e girmiş. Yani çok önemli bir değil bence de yani. Yani tam 11'e girmiş. Ya önemli olan deste, hani kimin destesi daha avantajlı. Şu an kimse kimsenin destesini bilmediği için şu an mesela Valkür'ü var. Benim mezarlığa da şeyde anti. Siz söyleyin. Cadıma. İkisine de anti. Oha oğlum, adam çok agresifti ama benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Şimdi bunda zehir olabilir. Tamam bak şimdi. Biz de atalım. Bizim biraz vurma ihtimalimiz var çünkü adam çok agresif girdi. Bir tane vurduk, iki tane vurduk. Tamam, adam gayet hazırlıklı gelmiş. Güzel. Elleri kolları gururlu bübük. <clears throat> İlginç bir şey yaptı. <clears throat> Oo, Goblinstein'lı versiyonla oynuyor adam. Valkyrie döndü itina bu arada. Dur bakalım. Bir şey atmayacağım ki şu an. Ya atamam yani daha doğrusu. Attığım an mezarlık yerim fazlasıyla. Şu an atarım ama. <clears throat> Güzel. Yani Valkyrie'nin atması da benim işime yaradı. Yani o ben giderken daha çok zorlayacaktı beni.
İksir zehir fırsatı verdi de biz kuleyle birlikte vuramıyoruz. Engelli olduğumuz için arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben engelli olduğum için kuleyle birlikte vuramama gibi huylarım var benim. Atmayacağım ya, dur şu an. Adam ne yapacağını belirsiz ya. <clears throat> Benim attığım şey de hiçbir işe yaramadı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bu arada hiç supportlayamadık. Bakalım hiç vurabilecek miyiz? Zehirimizi atalım yine de. 200 ile öndeyiz ama zehir hadi hadi bari onu öldür bari cadı be, bir boka yara be. Şu an zehirle vuruyor. Tamam, güzel. Hala 200 ile öndeyiz. Sıkıntı yok. Şöyle biz de bir zehir atalım. Adam çok fena öne geçti. Ben şeye döndürmeye çalışıyorum şu an. Siz söyleyin. Ha bunu. Adam 1500 şu an. Fena önümüzde. Ama yakaladık mı bilmiyorum. Dur bakayım bir şöyle bir zehir çok iyi olacak. 10 saniye kalmış lan bu arada. Ananı satayım hadi. Oğlum hiç saniyeyi fark etmedim. Hadi hadi. Ya kaybettim ya. Çok önde oldum, oyunu kaybettim ya. Salak gibi oynadım galiba. Oğlum çok öndeydim ya. Çok güzel gidiyordum. Ben mezarlık atmayı bıraktım. Sadece savundum ya. Ondan kaybettim. Bir maç kazanmak istiyorum ya. Tamam. Sinirlerim çok bozuldu. Sinirlerim bozuldu. Adamlar köprüyü geçirtmiyor. Vallahi öyle güzel oynuyorlar ki. Bu amına kodum mega şövalyesi sikiyor belamızı. Dur bakalım. İlla cadımla birlikte atlayacaksın değil mi? İt seni.
Ya cadı bırak gelsin Allah rızası için ya. Arkalarından vuralım bari. Hançerleyelim iti. Hançerleyemedik iti biti. Abi adamlara baksana mesela. Hiç mi iksir zararına girmiyor bu piç? Yani iksir zararı nedir bilmiyor mu bu eşşoğlu beş kulak? Baksana şu attığı iksirlere mesela. Hiç mi zarara girmiyor bu piç? Biz niye hiç vuramıyoruz? Hadi lan mezarlık. Bu mega şövalye 2,5 lira. Hem kaynasın hem oynasın. Yandan mega şövalye yandan. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşan gel cadıdan. Bakalım. Bakalım. Şuraya bir zehir şart. Yine tombala oynuyoruz gibi bir şey oldu. Bu ne bu? Anlamadım ki. Ne yani? Ne oldu şimdi? Yo yo canım, sen öyle hemen gelip de vurma bizim kulemize, kurban olayım. Sen de bir fantazi arıyorsun. Zaten bu piç nasıl vurmuş bilmiyorum ama vurmuş yani yine kulemize. Hep sollu atıyor, o yüzden ben zehri sollu attım. Yarrağı yedik mi? Yedik galiba.
Çok üzücüydü, çok üzücüydü. Çok üzücüydü. Bugün hiç maç kazanamadık. Çok kötü bir gündü. Şunu açayım bari. 20 oldu yine 91. Milletinki 92 olur. Benimki yine 91'de kaldı. Çok kötü bir gündü. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarın daha güzel olur ve maç kazanırız. Kendinize çok dikkat edin. Bye.